Spotçulara uğrayıp fiyat alacağız.
Çok sıkıştık. yirmi gün süremiz var. yirmi gün sonra. Biz şu anda bayağı makul bir fiyat bence istiyoruz.
Şimdi Filiz, biz kısaca ne satıyoruz? Bakalım tabii burada spotçularda ne kadar fiyat verecekler, onu da ayrıca merak ediyorum.
Yani inşallah öyle olur çünkü hızlı çözmüş oluruz. Umudumuz o yönde.
Bizim için çok pratik olur değil mi?
<laughs> Evet.
Fren hep tutulu gibi. Bu arka taraf, şoför kısmının arka tarafı. Şu an bizim üçlü koltuğu e, toplam verdiğimiz paraya alamazsın değil mi?
Evet.
Şuraya da bakalım. Şöyle bir orta sehpa var. Bunun iki tane içinde.
Oh, İstediğimiz gibi olur ve hızlı bir şekilde e, organize olabiliriz.
Aynen.
Çünkü sonra başka karışıklıklar var yani.
Var var daha çok karışık. Daha işler çok.
Evet. <laughs> Evet. Merhaba sevgili can bağlarımız. Nasılsınız? İyi misiniz? Umuyorum iyisinizdir. İnşallah herkesin keyfi yerindedir. Günaydın, tünaydın ya da iyi akşamlar artık günün hangi saatinden izliyorsanız. Çok sıkıştık. yirmi gün süremiz var. yirmi gün sonra evi boşaltacağız. O yüzden hızlıca eşyalarımızı satmaya başlamamız gerekiyor.
Evet dostlar, hızlıca bir evi toparladık ürünlerin fotoğraflarını çekebilmek için. Ürün derken eşyalarımızın hem internete yükleyeceğiz hem de şimdi fotoğrafını çektikten sonra buradaki bir spotçulara gideceğiz. Fiyat alacağız. Bakalım ne kadar veriyorlarmış. Murat Deniz. Oğlum.
Salatalık yiyorum.
Yeni kahvaltısını etti dostlar.
Salatalık yiyorum.
Burada Mia'mız da kahvaltıda şu anda. Günaydın. <laughs> Merhaba der misin? <laughs> Evet, o zaman Filiz hızlıca bir fotoğraf çekmeye başlayalım.
Aynen, hazır çocuklar da sakinken fotoğraflayalım. İş çok.
İş çok vallahi. Sen büyüdün de dikiliyor mu artık? Filiz'in mutfağa doğru geçelim o zaman.
Mutfağa geçelim. Fakat şey, e, bulaşık makinesini falan direkt çekebilirsin de fırını bir kapağını falan çıkartıp temizlemek gerek.
E, tamam, kapağını çıkartayım. Sen temizlerken o zaman ben öbür tarafın videolarını çekeyim.
Hı hı.
Hadi fıtı fıtı. Mutfağımız da burası dostlar. Tüm beyaz eşyalar buradan da
Evet, buzdolabı falan. İşte buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın, dörtlü elektrikli ocak.
gidecek. Fırın, ocak.
Ay!
Cabbar. Sakin. Evet tamam.
Bilmiyorum, Cabbar değil.
Ben çıkartıyorum o zaman.
Tamam.
Evet, bunların kapakları çıkıyormuş dostlar. Biz bir defa öbür evde temizlemiştik. Şöyle şuralardan çekip hop.
Dur, fırın geliyor.
Fırında biz yerine sabitlememiştik buraya geldiğimizde.
Heh, tamam.
Tamam, şöyle mandallıymış. Uzun süredir çıkartmayınca. O zaman sen burayı temizlerken ben geri kalan şeylerin fotoğraflarını çekeyim Filiz.
Tamam. Deniz, ben şimdi yağ sökücüyü falan sıkayım ama senin bu camı da çıkartman gerek.
Tamam, şimdi onu ben YouTube'dan bakıp sökeceğim.
Aha, ben bulamadım. Evet. Ee, şey yapalım, ondan sonra yağ sökücüyü falan sıkayım. Bence biz gidip gelelim. Gelene kadar bu biraz yumuşasın. Ondan sonra temiz.
Tamam, o zaman ben sen buraya sıkarken hızlıca içerinin resimlerini çekeyim.
Tamam.
Sonra Sakarya.
Tamam.
Şu an Sakarya'ya doğru böyle ma aile, cümbür cemaat gidiyoruz. Bir spotçulara uğrayıp fiyat alacağız.
Evet. Fotoğraflarımızı çektik gayet güzel bir şekilde. Başka sosyal medya şeylerini de aslında satış sayfalarını da yükleyeceğiz. Ama spotçulardan da bir fiyat ver, almak istiyoruz. Tabii onlar aslında bu e, satış yerlerinden daha uygun bir fiyata alacaklar. Onun bilinciyle gidiyoruz.
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Spotçulara asıl gitme sebebimiz de bu. Biz satabileceğimizi satalım, artık satamadığımızı spota vereceğiz. Yapacak bir şey yok çünkü yirmi gün içinde evi boşaltmamız gerekiyor değil mi? Böyle bir zorluk olduğu için de hem bir gidelim fiyat alalım, hem bir gidelim belki direkt aklımızdaki fiyatı verirler. O da olabilir.
Evet, zaten aslında biz de beklentiyi çok çok minimumda tuttuk.
Yani
Yani ben dün akşam şöyle biraz hani e, eşyaların fiyatları, normal fiyatları nedir, ne kadara konulabilir gibi şöyle bir baktım. Gerçekten çok fazla artmış her şeyin fiyatı.
çok pahalı her şey.
Biz şu anda bayağı makul bir fiyat bence istiyoruz. <laughs> Murat Deniz gözüküyor mu acaba ya?
<laughs> Şöyle gösteririz.
Ha, Murat Deniz.
Kalkıyordu oradan sarı kuş. Dostlar, tüm beyaz eşya var.
Başka ne var? Ee, evet, beyaz eşya.
Tüm beyaz eşya derken buzdolabı, fırın, dörtlü elektrikli ocak, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hepsi içinde.
Evet, bulaşık makinemiz zaten çok yeni.
Şimdi işte merak, acaba spotçular ne kadar diyecek işte. Bir gidelim bakalım, fiyatını öğrenelim.
Evet, yani ben dün akşam çocuk odasının sıfırına baktım. Ee, o koltukları zaten tek tek de biz e, takım yapmıştık.
Biz kendimiz takım yapmıştık Vivense'de.
E, Vivanse'den almıştık onları. Sehpa, yine o e, şey, e, konsol, onların hepsi Vivanse'dendi. Sadece duvarda o konsolla beraber vereceğimiz bir ayna var. Onu internetten farklı bir yerden almıştık ama o da çok güzel bir e, şey ayna.
Evet, onu kendimiz farklı almıştık. Aynen. O da ahşap aynı zaten.
Evet evet, çok güzel bir kenarları zımba falan güzel bir ayna. Bakalım ne diyecekler <laughs> İnşallah istediğimiz gibi olur ve hızlı bir şekilde e, organize olabiliriz.
Aynen.
Çünkü sonra başka karışıklıklar var yani.
Var var daha çok karışık. Daha işler çok.
Evet. <laughs> Evet.
Evet sevgili dostlar, buranın spotçular buralar oluyor. Şöyle bakın, zaten görüyorsun Ada Spot diye bu cadde üstünde. Bakalım tabii burada spotçularda ne kadar fiyat verecekler, onu da ayrıca merak ediyorum. Şimdi göreceğiz. Evet, Filiz, aradığımız fiyatları bulabileceğiz mi sence?
Ee, yani inşallah öyle olur çünkü hızlı çözmüş oluruz. Umudumuz o yönde.
Bizim için çok pratik olur değil mi?
<laughs> Evet.
Şuraya da bakalım. Şöyle bir orta sehpa var. Bunun iki tane içinde
Pek önemli değil, evet.
bir tane masa var, ham ceviz. E, dört tane sandalyesi var.
Evet.
Şu bir tane
Şu çeker.
üçlü çekyat var. Bir tane buzdolabı. Bir tane
Kaç senelik buzdolabı?
altı yedi senelik
Önce havalar biraz serinleme
şey, e, profilü. Bir tane orta şey konsol.
Konsol.
Bu yemek takımının devamıydı.
Burada bekliyorum biraz da.
Ee, bulaşık
Şimdi içeriği neden çekiyorum biraz da biliyor musun? Şu meclis açıldığında şu torba yasa geçecek olursa yılbaşında emekliyim.
çamaşır makinesi. Bir tane çocuk odası var. Dolabı, yatağı.
Yatağı ne onu şey mi? Emekliliğe geciktim. Masa mı değil?
E, altında çekmecesi var.
Yatak da konuluyor abi. Şey, iki çocuk için kullanılabiliyor.
Yani şuraya Montessori.
Anladım.
Beyaz eşya için abi bir şey söyler misin? Şimdi ben satabildiğimi internetten satmaya çalışayım.
Abi hiçbir şey söyleyeyim.
Çünkü satamadığımı getireceğim.
Ben ben sana şu an hiçbir fiyat veremem.
Hiçbir şey yok diyorsun.
Tavan yüksek.
Ne yüksek?
Tavan yüksek. Sen de.
<laughs> Tamam bir şey söyle abi. O tavan
Abi benim vereceğim para seni zaten kurtarmaz.
diyorsun. E, tamam abi.
Yani.
Bir şey diyemiyorum.
Tamam kardeşim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hadi gelmiyor.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Evet dostlar, tabii burada biraz hayal kırıklığına uğradık değil mi Filiz?
<laughs> Ya beklediğimizin çok çok altında.
Yani e, çok aşağıda fiyatlar. Bunu e, en iyi yöntem kendimiz satmaya çalışacağız. Çünkü şey değil. Hani bir tanesi iki tanesi değil değil mi? Hepsi aynı şeyi söylüyor.
Evet, evet, evet.
Yani hepsi diyor ki, hatta en son abi artık görünce direkt hani ya sen hiç gösterme bile.
Evet, evet.
<laughs> Hani dedi. Burada kendimiz halletmeye çalışacağız.
Yani şey diyor burada e, markanın hiçbir önemi yok.
Bir önemi yok.
Ne kadar yeni olduğunun da bir önemi yok. E, yani çok çok düşük fiyatlar. Bir yandan da hak veriyorum çünkü burada insanlar da satarken elbette bir kar koyacak.
Bu fiyatları alıyor. Evet. Hayır bir de şey yani şimdi burada adam şey dedi çünkü direkt açık açık abi dedi benim müşterim dedi buna bu fiyatı veremez.
Evet. Zaten evet.
Yani e, haklı, burada şimdi bir alıcısı yoksa da niye zaten Bizden alsınlar. Bizim için şimdi şöyle sıkıntılı oldu biraz. Hani ben şeyi düşünüyordum. Hızlıca sattık sattık hani satamadık. Burada zaten e, bizim verdiğimiz fiyat çok ölü bir fiyattı. Yani hatta şöyle söyleyeyim. E, şu an bizim üçlü koltuğu e, toplam verdiğimiz paraya alamazsın değil mi?
Evet.
E, bizim mesela o üçlü koltuğumuz şu an Vivens'te sıfırı alınmak istense kırk yedi bin lira. Biz komple eve e, kırk bin lira gibi bir fiyat istiyorduk tüm eşyalara.
Bütün, evet, beyaz eşya, çocuk odası, her şey içinde. Yani bir ev dizmek için sadece yatak odası eksik. Onun dışında her şeyle tam bir ev aslında.
Evet. Ama işte olmadı mı olmuyor, değil mi? O yüzden farklı bir çözüm aramamız gerekecek. Direkt bir internete yükleyeceğiz videoları. Şuradan şey dedik ya, bir simit alalım. Değil mi? Oturalım parka bir düşünelim. Orada devam edelim dostlar sohbetimize. Evet dostlar. <laughs> Ne umuyorduk ne bulduk. Bir simit alırız, sohbet ederiz diyorduk. Galiba baskı balatada bir sorun çıktı. Yani en azından usta öyle söyledi. Şu an biraz ter içindeyim. Çok sıcak zaten burası. Ee, fren hep tutulu gibi. Bu arka taraf, şoför kısmının arka tarafı. İşte ustayla görüştüm, baskı balatanın değişmesi lazım dedi. E dedim şimdi ne yapacağım? Hani e, gidebilir miyim? Ya dedi onu soğut dedi. Oradan dedi e, evine kadar yavaş yavaş gidebilirsin. Şimdi çocuklarlayız biliyorsunuz, Filiz Miliz. E, şimdi bir bunu böyle soğumasını bekleyip biraz. E, ondan sonra da bir artık eve yavaş yavaş gidip ondan sonra da tamir işleriyle uğraşacağız. İşte görünmez kaza. Bugün biraz böyle her şey aksi gidiyor. E Filiz, ne diyorsun şansımıza?
Şans deyince de aklımıza biz gelelim.
<laughs> Şans deyince bir markayız. Murat Deniz de başladı.
Şanslıyız ya, öyle demeyelim gene.
Aa, bak bak çalışan ellerim.
Aa,
Oh. Neyse buradan simit alalım bari.
hallolsun da.
Zaten biraz soğusun diye bekleyeceğiz gene bir parkta. So sohbeti hallolmadı.
Hallo, halloldu mu peki?
İşte akşam usta arayacağız, bakacağız.
Aa, çıldıracağım. Be! Balataların soğuması için biraz beklemek gerekiyor. Ay, yani usta bekleyin dedi. Vallahi dışarısı da o kadar sıcak ki kırk derece mi kırk iki derece mi bugün. Bir de nem var yani. Gerçekten şu an boncuk boncuk zaten terlemiş halde. Biz de dedik Migros'un otoparkına girmiştik bari klimalı. Değil mi? Migros'ta dolaşalım. Evet, Murat Deniz'imiz açlığa dayanamıyor ama çok huysuz.
Kaşık olmalı.
Ona bir kaşık maması, aynen kaşık maması alıp dışarı çıkalım.
Planlarımızdan daha uzun sürdü.
Evet, planlarımızdan vallahi uzun sürdü. Yapacak bir şey yok. Siz bir plan yapıyorsunuz. Hayatta arkanızdan gülüyor. Burada aşk. Neyi sever? İstediğinden şu büyük kutulardan al istiyorsan bak yukarıda. Murat Deniz'im yer.
Şunlardan
Tamam babam tamam. Ha, al al. Al. Tamam hadi çıkalım hızlıca. Bu durmayacak. Bak acıkınca böyle dostlar.
kaşık nasıl yapacağız? Geldi, geldi, geldi.
Evet. Mutlu son. Hadi hadi yiyeceksin yiyeceksin.
Geldi.
Ulan işin gücün yemek yemin ediyorum. Ne güzel, benim de keşke tek derdim bu olsa.
Ne var anneciğim, çok acıktım.
Hoş yemek de bir dert de tabii. Değil mi Filiz?
Vallahi <laughs> yesen bir dert, yemesen başka bir dert.
Ha, afiyet olsun Murat'ım.
Yarasın annem, şifa olsun oğluma, şifa olsun.
Aa, nasıl susuyor yerken.
Heh. Çok acıktı, ne yapsın çocuk?
Neyse sağlıklı olsunlar da. Değil mi Filiz Hanım?
Aynen öyle.
Ne diyorsun? Yorulduk mu?
Bak yorulduk ya.
Üstümüzden tır geçmiş gibi mi?
Bir de şey, kafa yorgunluğu.
Daha kahvaltı bile edemedik mi?
Kafa yorgunluğu da çok kötü ya.
Simit yiyeceğiz parkta diye çıktık yemin ediyorum sabahtan beri.
Simit bile hayal oldu ya.
Simit bile hayal oldu yemin ediyorum. Neyse hiçbirimize bir şey olmasın da.
Çok şükür.
Şükür. Oğlumun da nasıl geldi keyfi yerine?
Oh.
Mia'mın da keyfi yerinde. Değil mi aşkım?
Acıktı.
<laughs> O da meyveli yoğurdunu yiyecek. Bak o yoğurda bunlardan koyacağız Mia'cığım. Şimdilik kaşığını kardeşin ödünç aldı.
Vereceğim kaşığı. Acık kardeşin yesin, yesin kızım.
Vallahi bunun da kaşığını kullanmak için aldık. Sonra dedik Mia yer. Değil mi? Çözüm odaklıyız ya Filiz.
Kaş, tek başına kaşık çok pahalı.
<laughs> Tek başına kaşık bundan pahalıydı dostlar. <laughs>
<laughs> Durdurma.
Evet. Evet. O sıcak dondurma.
Sıcak durdurma ister misin?
O senin olsun, ben istemem. Siz de kandırıyor musunuz çocukları böyle? Sıcak <laughs> dondurma falan. <laughs> Boğazları şişmesin gülümün. Aa.
Ha bakalım.
Aha, açtı açtı yiyor bak bak bak.
Aa!
Bak.
Kız kaşık vereceğim, bekle şimdi.
<laughs> Vallahi aç kalmazsın ya sen.
Canım kızım benim.
Aşkım benim.
Bak bekle. Kaşık vereceğim tatlım.
Ah.
<laughs>
Vallahi arabanın şeyi soğusun diye bekliyorduk. Herhalde. Ah, şu an artık soğumuş. Buraya el dokunulmuyordu. Aynen soğumuş dostlar, şu an elimle dokunabiliyorum. Bakalım şimdi akşam da bunun ustası için konuşacağız. Ay Filiz.
Ah.
Ah. Oh. Evet, balataların soğumasını bekledik. Böyle yavaş yavaş altmışı geçmeden eve doğru gidiyoruz. Oh, yorulduk. Değil mi Miyam? Bak şu aradan baksan seni göreceğim.
Vallahi neredeyse günü bitirdik ya.
Miyam da burada camdan bakıyor.
Gelmem anne.
Gül demedim aşkım.
Günü bitirdik diyor.
Günü bitirdik dedim.
<laughs>
Gülmem annem diyor.
Vallahi bir şimdi burada mı usta bulsam, İstanbul'a mı götürsem onu düşünüyorum. Şu an ses daha yok gibi. Bir gittiğim zaman tekrar bakacağım ne halde, ısındı mı ısınmadı mı, bir şey oldu mu olmadı mı. Çünkü ben açınca biraz orayı bir kurcaladım, bir şeyler yaptım. Belki hani en azından İstanbul'a gidecek kadar düzelmiştir. Değil mi Filiz?
Evet. Çünkü şey annenin galiba bu araba için gittiği tamirci değil mi?
Evet, bir kendi özel tamircisi var çünkü, belki ona götürürüz.
Arabanın huyunu suyunu bilen. Evet, orada.
Oh, bakalım, aynen eve doğru gidiyoruz.
Bakalım artık. Sağ salim eve gidelim de gerisini sağlam kafa düşünelim.
Evet, evet. Ya yavaş yavaş gidiyoruz, eve gideriz herhalde. Onda problem olmaz da işte şimdi tam taşınma arifesi,
Evet. Zaten kafa karışık değil mi?
işlerimiz var, kafa karışık.
İyice.
Ee, işte oldu mu da oluyor, yapacak bir şey yok yani. Evet, evimize geldik dostlar. Valla çok ısınıyor yani, el değdirilmez. Şu an buradan böyle deli gibi sıcaklık geliyor. Yolda bir ses yoktu ama herhalde biraz mesafe yapınca, ısınınca, e, çünkü soğumuştu, ben komple soğumasını bekledim, ondan sonra hareket ettim. Köye girdiğimiz zaman tekrar ses yapmaya başladı. Ustaya göstereceğiz, kaçış yok. İşte şimdi burada mı, Sakarya'da mı, İstanbul'da mı ona da bir bakacağız. Önce bir eve çıkalım. Oy. Filiz ya eve mi çıksak, biraz şöyle otursak mı ya? Vallahi çok yoruldum. Hiç. Şöyle bambamı da salayım.
İstiyorsan oturalım.
Şöyle bir hep birlikte.
Ama çok açız.
Bir ben doydum ya.
Bir yandan da.
Böyle vallahi doydum.
Ya adrenalin.
Hayat doyurdu beni.
<laughs>
<laughs> İki tane çocuk yolda mı kaldık?
Baba, baba orada.
Bu ağlamaya başladı. Maması yok. Vallahi. Vallahi ezan da okunuyor. Tam zor durumda olanların yanında olsun. Kameraya bakmamak için uğraşıyor Murat Deniz. Şu güzelliği görmesinler mi? Murat. O orada bir yere bakıyor. O orada bir yere bakıyor. Bak bak, köyün en yakışıklısı.
Gel.
Bu da köyün en güzeli.
Ya.
Aşkım elindeki ne? Yasin'i mi aldın gene?
Yasin okuyor.
Dur ona. Aşkım.
Miyacığım. Koy yerine kızım.
Hadi onu aşkım arkaya koy.
Koy arabaya. Koy yukarı, yukarı koy.
Koy yukarıya.
Yukarı.
Yukarıya koy. Bam bam. Tamam oğlum, tamam hadi. İn in tamam, geldik geldik buradayız hadi. Heyecanlı.
Oh. Allah, çocuklarla köpek mutlu. Biz de anneyle yorgun. Şükür evimize gelebildik.
Evet, çok şükür.
Hani <laughs> eve gelemeyebilirdik. Usta musta uğraşıp arabayı çektir falan. Daha böyle şey işlerle uğraşabilirdik. Gene şükür ona gerek kalmadı.
Evet evet. Büyük bir sorun yaşamadan sağ salim evimize ulaştık. Mühim olan da bu.
Şimdi dostlar şöyle ufak bir özet geçelim. Biz zaten ürünleri teker teker çekip e, neye koymuştuk? Letgo'ya.
Letgo'ya.
Letgo'ya koyduk. Facebook e, gruplarının bazılarını da paylaştık. Bazı dostlarımızla paylaştık.
Evet.
Sizin de aklınızda olsun. Sakarya çevresinde zaten ev eşyalarımızı biliyorsunuz. Ev turumuz var. Hem bu kanalda var hem İstanbul'dan Kaçış'ta var. İki kanalda da ev turumuz var. Oradan izleyip tüm eşyalara da bakabilirsiniz. Biz kendi kafamızda şöyle düşündük. E, ayrı ayrı satılırsa fiyatları zaten belli o kanallarda ama e, oturma grubu, yani salondaki koltuğumuz, önündeki sehpa, yan sehpa, iki şey, e, berjer.
Berjer.
Onun yanında yemek takımı, e, yemek yemek masası, konsol ve sandalyeleri, yemek masası da ham ceviz.
Yemek masası ve konsol. Evet.
E, Mia'nın odası, çocuk odası, işte dolabı, o neydi ufak şifon yeri, yatağı, içindeki döşeği, e, hepsi birlikte.
Şifonyer. Hı hı. Hatta şey, tekstil ürünleriyle beraber.
Tekst, tekstil ürünleriyle birlikte komple tabii.
Yani perdesi dahil tekstil ürünleriyle beraber.
Ee, ve tüm beyaz eşya, bu da Samsung çamaşır makinesi, elmas kazan, Profilo buzdolabı, e, Hover bulaşık makinesi,
Profilo, bulaşık buzdolabı, evet. Hover bulaşık makinesi. Ee, bir de Kumtel fırınla
Kumtel fırınla elektrikli ocağı markasını unuttum. Dörtlü elektrikli, dörtlü elektrikli ocak, şu an hatırlamıyorum markasını.
e, Emin Çelik. Emin, Emin Çelik. Emin Çelik.
Dörtlü elektro e, ocak e, dostlar satılık. Biz hepsi için kırk bin lira gibi bir fiyat kendi kafamızda belirledik. Yani evin tüm eşyalarını vereceğiz. Sadece yatak odamızı alacağız. E, bir de bilgisayarımızı aslında alacağız.
Hı hı.
Onun haricindeki e, hemen hemen her şeyi veriyoruz.
Evet.
Kendi özel eşyamızı alacağız yani.
Aynen yani. Aynen yani evde aslında ev turlarında gördüğünüz eşyalardan sadece işte Deniz'in bilgisayar masası ve üstündeki her şey, o bilgisayar donanım kısmı. Ee, onun haricinde bir de çocuk odasında işte o sallanan koltuk yok.
Evet, o hatırası var şimdi.
Evet, onu ayrıca almıştık zaten. Ee, oda takımının içerisinde değildi. O...
Filiz çünkü yani iki çocuk da onun üstünde emzirildi, değil mi?
Evet, seviyorum bir de yani, evet.
Hani anısı var, seviyoruz yani o yüzden.
Ee, onun dışında bütün eşyalar satışta, hepsi için.
Evet, halılarımızı alacağız biz kendimiz, onlar özel.
Evet, halılar dışında.
Onun haricinde hepsini biz kırk bin liraya veririz diye düşündük. Yakın çevreden böyle yeni ev açmak isteyen, ne bileyim işte bunu ben şeydeki neydi o yüksek, yüksek, yüksek dağ evi değil ya.
Dağ evi.
Burada yayladaki evime koyarım diyen, e, ne bileyim bu tarafa şey çıkmış öğretmen ya da polis tayini çıkmış.
Evet. Dağ evine, bağ evine işte. Tayin, evet.
Yani böyle hayatta yeni evlenen, bizim çünkü eşyalarımızı yeni satmak için almadık, işte öyle bir şey düşünmüyorduk.
Hı. Evet.
dört senelik eşyalar sonuçta baktığın zaman.
Evet.
Yani birazcık şöyle e, bir fiyat e, için göz gezdirmiştik de rakamlar gerçekten çok çok yüksek.
Uçuk.
Yani bu rakama komple bir ev dizme zaten aslında evet yani imkansız bir şey ve gayet de güzel her şey kullanılır durumda ki kullanıyoruz.
İmkansız.
Yani sobamız bile, bak sobayı saymadık yani soba da dahil.
Sobamız, ha içinde soba da var, evet. İçinde soba da var. Soba da dahil.
E, yani soba bile zaten artık kaç lira olmuş? Sıfır, on yedi bin falan.
Zaten şu var, sobanın sıfırı on altı on yedi bin lira.
on yedi bin.
Sadece üçlü koltuğun, tabii borular yok.
Borular yok bu arada.
Sadece bizim üçlü koltuğumuzun şu an e, şeyde e, Vivense'de sıfırı kırk yedi bin.
Biraz.
Hani berjerler, yani zaten her şey uçmuş durumda.
Evet.
İşte biz de kendimizce çok zarar etmeden, yani bunun zarar etmeme gibi bir şansımız yok zaten.
Tabii.
Yani bunu ikinci el eşya satıyorsanız zaten zarar edeceksiniz ama en azından kendi ihtiyacımız olan parayı e, karşılayabileceğimiz bir şekilde e, satıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Evet. Evet. Onun dışında biliyorsunuz bir de Deniz'in e, uzun şey, evet, yol bisikleti, profesyonel yol bisikleti de şu an hala satışta.
Bisiklet var. Sahibinden de o da.
Evet, o da sahibinden de Letgo'ya da yükledim.
Yükledim mi Letgo'ya da? İyi.
Aha, Letgo'ya da yükledim. Yani işte artık e, ürünler e, evet yani eşyalar,
<laughs> Ürünler bunlar. Dostlar biraz yardımınıza ihtiyacımız var.
evet.
Hop.
Çünkü vakit çok dar. Yani vakit, bir de şey de var yani şey konusu da önemli. Bizim organize olma noktasında da bir şeyler önemli. Çünkü şey var.
Yakalayamadım. En geç on beş Eylül'de gitmemiz lazım.
Nihayetinde nihayetinde bazı eşyaları da yanımızda götürmemiz gerekecek ve götüreceğimiz eşyalar asla Deniz'in annesinin arabasına sığacak bir boyutta olmayacak.
Tabii. Tabii.
Çünkü işte bebeğin beşiğidir, evet.
Onu da Müco'yla ayarlayacağız. Sağ olsun işte devam edeceğiz.
Bebeğin beşiğidir, işte kişisel eşyalardır vesaire, işte götüreceğimiz mutfak eşyaları. E, haliyle Mücahit'in arabasına ihtiyaç olacak. Onunla da şey gitmek lazım. Çünkü Mücahit de çok yoğun çünkü.
Tabii tabii o da yoğun.
Denk getirmek lazım.
Hepsinin aynı anda denk gelip organize olması lazım.
Evet. O yüzden en mantıklı, yani en bizim için iyi olacak şey eşyaların tamamının aynı zamanda satılması.
Evet.
Parça parçayı beklersek çok zor olur bizim için.
Zor.
Çünkü düşünsene mesela buzdolabı gitti.
Evet.
Ne yapacaksın yaz günü? Hadi hadi çamaşır için neyse bulaşık için bir şekilde idare ederiz.
E tabii, tabii. Ya da evin tüm eşyaları gitti. Müco dedi ki abi ben sağ olsun zaten davet eder.
Müsait değilim.
Hani evine aç, bir şey kalmayız da hani biz de öyle rahatsız etmek istemeyiz ama Filiz'e bugün onu dedim ya, satılırsa da her şey bir yorgan sereriz dedim.
Evet.
Yorgan üstünde yatarız, yapacak bir şey yok.
Yere.
Yani
Yani gerçi yatak odasını vermiyoruz zaten.
doğru bak.
<laughs>
Kafalar çok gidik de yatak odamızda yatarız. Yani yok yani şey olarak içeriye de bir yorgan sereriz.
Küçük bir tüp yemeği de yeriz yani.
Yani ufak bir tüp yemeğimizi de yaparız.
Evet.
İçeride yatarız yani bir laptopun önünde, anladın, izleriz. Günümüzü geçiririz, vaktimizi geçiririz yani.
Aynen. Televizyon zaten yok. <laughs> Sıkıntı yok bizim için. <laughs> Bütün bu eşyalarda tek eksik beyaz eşyamız televizyondu.
Tabii.
Biliyorsunuz biz çok uzun zamandır zaten televizyonsuz yaşıyoruz yani.
İdare ediyoruz.
Çok da memnunuz bu durumdan. Bir sıkıntı yok.
Durum o.
Böyle. Böyleyken böyle yani dostlar.
O zaman kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın dostlar.
Evet, e, videomuzu beğenip yorum da yaparsanız bize destek olmuş olursunuz.
O zaman hoşça kalın.
Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet dostlarımız, arabamızı tamire getirdik.
<laughs> Emmeyeceksin oğlum, ısıracaksın.
Mama? Bak ama. Yedi yani.
Aa bak Filiz, sana şalvar var.
Sonra diyorlar Filiz şalvar gibi. yüz yirmi beş lira olmuş bir şalvar.
<laughs>
yüz seksen lira şu. Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah, değil mi?
Ay şu da güzelmiş ama. Kızım ne?
Aa, arkasındaki güzel bak.
Şu değil mi?
Evet. Bak o ucuz, yüz yirmi beş lira. Alayım mı sana şalvar?
Güzelmiş ha.
<laughs> İster misin?
İstemiyorum.
Tamam, isteme.
Sana değil ki bana alacak.
Arman.